Sonra T R T'de Ali Poyrazoğlu ile olan dönem başlıyor.
Tabii, Ali'yle aşk başladı. <laughs> Bitmeyen aşk. Geçen bana diyor, hadi geleyim de bir yemeğe çıkalım. Biz bitmeyen yani yıllarca, kaç yıl, kırk yıllık dost muyuz? Nedir bilmiyorum yani. Eee, nelerden, hangi seneden itibaren, işte yetmişlerden beri Ali ile arkadaşım Ali. Bir
seksen, doksan, iki bin, iki bin on, elli yıl.
elli yıl, elli yıl. Karga gibi.
<laughs>
<laughs> Ve elli yıl ama ben şimdiden mesela cennetteki yerim benim hazırdır.
Ali İhsan.
<laughs> Yani Ali ile bu kadar uzun dostluk yaparak, aynı sahnede yıllarca oynayarak cennetteki yerim hazır.
Sonra o dönemde İlhami Gencer'in oğlu İlhan Gencer'le evleniyorsunuz.
İlham Gencer'in oğlu, İlham Gencer.
İlham, İlhan Gencer'le evleniyorsunuz ve o ilişkiden de Merve diye bir kızınız oluyor.
Evet, evet. Merve, evet, evet.
Ve yine beş yıl sonra boşanıyorsunuz.
Yine beş beş.
İlginçtir, hep beş yıl.
Hep beş, beş. Bir tane gerçek aşkım var. Çok güzel bir aşktı o. on sene sürdü.
Bi- biliyorum ben kim olduğunu.
Evli değildik ama. Sen tanıyor musun?
Tahmin ediyorum.
Eee, senin hayvanın mı var?
Evet.
<laughs> Ama nasıl benim soruya bak. <laughs> Evet, o.
Nilgün Hanım, mesela evlenip boşandınız iki kere mi, üç kere mi?
Üç kere.
Üç kere.
Ama bir tanesini iki kere evlendiğim için dört nikah. Yani dört kere nikah dairesine, dört kere adliyeye gittim boşanmak için ama üç kişi.
Ama üç kişiyle.
Yani dört nikah, üç cenazem var.
Mesela bugünkü aklınız olsa neleri farklı yapardınız?
Bugünkü aklım olsa neler? Yani boşanmaz mıydım diyorsun.
E, ne, neleri farklı yapardınız? Yani neyi farklı yapardınız da atıyorum ilk eşinizle ya da ikinci, ilk, ilk çok mümkün değil mi?
Şimdi şöyle, ilkinde çok küçüktüm.
Çok küçükmüşsünüz de i, ikinci ya da üçüncü de
İkincide iş, iş yüzünden, yani benim çalıştırmak istemedi beni. O benim tiyatro biliyorsun yani artık öğrendin sen de. Tiyatro benim için vazgeçilmezim. Üçüncü eşimle çok anlaşıyorduk. Her şey çok yolundaydı. Bir aldatma olayı oldu. Ee, o aldatmayı affedebilirdim de etmedim. Etseydim ne olurdu? Onu yaşam, yaşamak ve görmek lazım. Onu bilmiyorum. Ama etmedim. Yani çok gü-, güzel bir ilişkimiz olmasına rağmen çok anlaştığımız, çok kültürlüydü zaten.
böyle basına falan düştü mü aldatma?
Tabii tabii.
Basına düştüyse zor.
Tabii tabii tabii.
Basına düşmese
Çünkü karşı taraf da evli bir çiftti. Onun eşi, e, Herkesin tanıdığı biriydi falan. Tatsızlıklar oldu yani, evet.
Hani basına düşmese,
Oklarla gösterildik, öyle bir haber hatırlıyorum. Buradan buraya bir ok, oradan oraya bir ok. <chuckles> Biri adama gidiyor, öteki kadına gidiyor, birisi benimkine gidiyor falan böyle.
hani ba- basına düşmese insan hani kendi kendine kalıp bir tek ben biliyorum, sen bil, bir de yakın arkadaşlarımız biliyor diye
Bütün Ama biz bir gruptuk. O günden beri benim hiç grubum olmadı. Grup olayını kaldırdım hayatımdan. Biz bir gruptuk. O grubun içinde oldu bu olay ve o grup da bildi bunu. Yani benim onurumu yaralayacak şeyler olduğu için bunlar, ben bir celsede ayrıldım. Belki ikimizin bildiği bir şey olsaydı belki, eee, bir şans daha verebilirdim.
de onu söylüyorum.
Evet, verebilirdim. Çünkü güzel giden bir ilişkiydi.
Hoş bir şey söyleyeceğim. Ben affettim, devam ediyorum deseniz kim diyecek ki hayır? Ne olacak ki aslında?
Hayır ama benim içim ona elvermedi, içim istemedi yani. Sonra ama şimdi bütün bunlardan dönüp baktığım zaman ben ne birinci eşimden ayrıldığım için, ne ikinci eşimden ayrıldığım için, ne üçüncü hiç pişmanlık duymadım. Sonraki mutluluklarımı boşanmalarıma borçluyum ben. Hayatımı mutlu geçirmemi gerçekten boşanmalarıma borçluyum. O evliliklerle devam etseydim böyle Eee, olamazdım.
Rahat olamaz.
Bu kadar hayata daha güzel bakamazdım. Bir sorunlu olurdum. Eee, şey der, ımm, Haldun Bey'in ilk eşinin, hanımefendinin adı neydi?
Mardin.
Hah, Betül Mardin hanımefendi.
Betül Mardin.
Der ki, "Hayatında bir erkek yoksa bir derdin eksik." Doğrudur yani. Şimdi anlıyorum ki doğruymuş. <laughs>
Sonra Haldun Dormen dönemi başlıyor.
Evet, Haldun Dormen'de de on sene çalıştım. Yani Ali kadar
Siz aslında sebatkâr birisiniz.
Evet, çok sebatkârım ve tabii ki ç eee, onlar da mutlu kalıyorlar oyunculuğumdan. Birdenbire ben, eee, her girdiğim tiyatroda bir seyirci ediniyorum. Yani seyirciler benim için gelmeye başlıyorlar. Bu çok önemli. O zaman da tiyatronun patronu seni, eee, senden ayrılmak istemiyor.
Bir de geçimsiz değilsiniz belli ki.
Deva Geçimsiz hiç değilim. Sıfır kapris bir kadınım yani, sıfır. Hiç kaprisim yok. Ha, işimde mesela ben şu andaki işimden bahsedeyim. Çıkıyorum sahneye. O benim oradaki görevim nedir? Seyircileri güldürmek, eğlendirmek. Ben evde üzülmüşüm, sıkılmışım. Seyirci onunla ilgilenir mi? İlgilenmez. Ben onlara bunları hiç fark ettirmeden her şeyi yapıyor muyum? Orada müzisyen şey varsa sesle ilgili, ışıkla ilgili onlar da işlerini yapmak zorundalar. Orada bir aksaklık, bir birbirleriyle konuşup bir şaşırma olduğu zaman işte ben burada, eee, içimden, eee, Oylum'un dediğine göre bir puma varmış benim içimde. O puma çıkıyor. <chuckles> O puma çıkıyor. Herkesin içinde kendine göre bir puması, aslanı, a eee, kaplanı vardır yani. Senin de yok mudur?
Var canım, olmaz.
Tabii olmaz mı canım?
Aa, lütfen.
Yani mümkün mü? <laughs>
Hele bende.
Ha. Hâlbuki sen öyle durmuyorsun.
<chuckles>
Yani sen her şeye olgunlukla bakabilen, her şeyi ona göre.
Yok bir du bir bir noktam var. O oraya gelince
Hah, o işte o nokta bende de var. O noktayı zaten kimse görsün istemem.
<laughs>
Yani beni beğenenler, hoşlanan erkekler o noktayı görsün istemem yani.
<chuckles> Sonra film yapmaya başlıyorsunuz.
Film yapmayı ama ben dediğim gibi, bu lafımın arkasındayım. Ben ne olursa olsun tiyatro kadınıyım. Yani o ben bir sürü dizide oynadım. Filmden önce oynamadığım dizi kalmadı. Türker İnanoğlu'yla on sene çalıştım. Onunla da on seneyim. on sene bütün dizilerde oynadım. Yani en çok yaptığım iş belki di- dizi çekmek oldu. Ama nerede oynarsam oynayayım hep ben tiyatronun bir parçası olarak bakıyorum bunlara. Ben dizide oynarken biliyorsun söylemiştim sana, diziden çıkarıldım, o tiyatroyu seçtim diye. Bunu hiçbir oyuncu yapmaz. Çünkü asıl parayı diziden kazanıyorsun yani. E, para da önemli bir şey hele bu zamanda. Onun için insanlar, ııı, diziden vazgeçmezler. Tiyatroyu bırak derse dizi yapımcısı, peki derler, bırakırlar yani.